Dünyanın en iyi oyunu olan Schedule One'a Türkçe yama nasıl yapılır beyler? Gösteriyorum. Müthiş oyun. Nasıl yazılıyor amına koyayım? One. Ya bunu buraya yazıyorsunuz, buna giriyorsunuz. Sonra adam vermiş zaten birader. Buna bas. Bunu indirin. İn artık. Neyse. Ben zaten indirmiştim. İndiriyorsunuz, buraya atın birader. Sonra Steam'e gelin. Sonra yönet. Yerel dostlara göz at. Sonra bunu açın. Sonra bunların hepsini açtınız. Buraya atın. Oldu bitti beyler. Hadi Allah. Bitti yani. Oyuna girin sonra. Gir artık. Açıl artık. Uzun sürebilir beyler ya. Mod attık ya. Biraz bekleyin siz de, ne olacak? E haydi. Bekliyoruz. İnşallah girecek bugün. Girdi. Olmuş işte birader. Bakın böyle yaparsınız. Allah'a emanet. Discord sunucuya da gelin. Linki bırakıyorum. Görüşürüz.